2025 yılı aile yılı ilan edilmişti. Bu kapsamda aile yılı kapsamında yeni önlemler var, yeni destekler var. Onlardan biri de hiç şüphesiz ki anneler için yapılan doğum yardımları. Doğum yardımları yapılmaya başlandı. Peki kimler nasıl başvurabiliyor? Başvuru süreci nasıl gerçekleşiyor? O merak edilen soruların detaylarına bakalım.
Kaç çocuğunuz var?
Bir.
Doğum yardımından haberiniz var mı?
Yok, hayır. 16 aylık şu anda. Doğum yardımına o zaman başvurmadık.
Şimdilik tam 163.295 ailenin hesabına yattı. Çocuk sayısına göre 5.000 lirayı bulan doğum yardımı ödemeleri başladı.
Bu programa başvuran bütün vatandaşlarımızı, ailelerimizi hayırlı olmasını diliyorum.
2025 yılının aile yılı ilan edilmesiyle devlet her yeni doğan çocuk için güçlü bir adım attı. Ailelerin yükünü hafifletecek, annelerin yüzünü güldürecek doğum yardımları artırıldı.
Annelere 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren doğan ilk çocukları için tek seferlik 5.000 lira, ikinci çocuk için her ay 1.500 lira, 3 ve daha fazla çocuk içinse her ay 5'er bin lira ödeme yapacak. Ve devlet çocuklar 5 yaşını tamamlayana kadar annelerin yanında olacak.
Oo süper, bunu bilmiyordum. Ya o kadarı daha da güzel olmuş. Çok güzel.
İnsanlar hani ikinci, üçüncü çocuğu yapmaya teşvik edilmiş olur yani.
Tabii almak isterim destek.
Düşünür müsünüz üçüncü çocuğu?
Düşünüyorum da kısmet.
Peki başvuru nasıl yapılıyor?
Aslında oldukça basit. E-Devlet sistemine giriş yapıyorsunuz. Arama çubuğuna doğum yardımı başvurusu yazmanız gerekiyor. Biz de yeni doğum yapan Uğur Hanım'la şimdi bir başvuru gerçekleştireceğiz. Ekranda öncelikle rıza beyan formu karşınıza çıkıyor. Onu onaylamanız gerekiyor. Ardından da çocuğun bilgilerine girmek gerekiyor.
Şimdi çocuğun bilgilerini gireceğiz. Onun için ekle butonu var burada. Tıklıyoruz. Çocuğu ekledikten sonra onayla ve gönder. Bebeğim 15 günlük. Beraber başvurumuzu yaptık. Şu anda heyecanla başvurumuzun onaylanmasını bekleyeceğim.
Başvuru yapılabilmesi için çocuğun kimlik paylaşım sistemi üzerinden resmi kaydının tamamlanmış olması gerekiyor. Başvurular Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine şahsen de yapılabiliyor.